Merhaba arkadaşlar. A Y T ek deneme beş birey yayınları çözüyoruz arkadaşlarım. Şekildeki asansör yukarı yönde hareket ederken A ivmesiyle yavaşlamaktadır diyor. Bu durumda tavana bağlanan ipteki gerilme kuvveti T olmaktadır. Şimdi bunu biz basit yoldan nasıl anlatıyorduk canım arkadaşlarım? Hareket yönü yukarı doğru. O zaman bu A ivmeyle yukarı doğru ne yapıyor? Yavaşlıyor. Yavaşlar. Peki normalde şöyle demiyor muyduk? İşte arkadaşım hızlanırken zıt yönde eylemsizlik etkisi varken yavaşlarken aynı yönde zaman söyleyemedim bakın gördüğünüz gibi. Yavaşlarken aynı yönde eylemsizlik etkisi olmalı. O zaman hmm, bunu böyle M çarpı A hafifletir. O zaman T'yi buradan nasıl buluruz? T yukarı doğru çekiyor. M G aşağı doğru çekiyor. T dediğimiz M G eksi M çarpı A olur. He, peki T de buradan M parantezinde G eksi A şeklinde belirtilir mi? Belirtilir. Peki bize diyor ki T'nin büyüklüğü hangisinin artmasıyla artar? E canım arkadaşım M artarsa T'nin arttığı bariz belli. Ama arkadaşım bakar mısın? A artarsa oluyor mu? Olmuyor. A azalırsa T ne oluyor? Artar oluyor. Peki G'ye bakalım. G artarsa T artar oluyor bu sayısal eşitliğe göre. O zaman bu durumda ne dedik? Biz M ya da G artarsa olur dedik. Peki arkadaşlarım eylemsizlik kuvveti diye bir kuvvet var mı gerçekte? Yok. Peki biz bu soruyu normalde nasıl çözeceğiz? Yeni nesil olarak şöyle çözeceğiz. Eylemsizlik diye bir etki yok. Zaten göstermeyin diyoruz arkadaşlarım. Eylemsizlik kuvveti diye bir kuvvet gösterilmez ama güzel anlatılmadı mı? Güzelce anladık. Şimdi niye zorluyorsun ki hoca? Gene öbürünü de görün. Şimdi sevgili arkadaşlar onu da şöyle siyahla yazayım. Bu sistemi yukarı doğru çeken T, aşağı doğru çeken M G olmak üzere. Sistem yukarı doğru yavaşladığına göre yukarı yavaşlıyorsa demek ki M G T'den büyük. O zaman dinamiğe göre F net eşittir M çarpı A yazılırsa net kuvvet nedir burada? M G eksi T eşittir M çarpı A'dır. Yani buradaki M çarpı A net kuvvetin eşiti arkadaşlar. Peki buradan ben T'yi çekersem T ne geliyor? M G eksi M çarpı A. Yine aynı denkleme geldim ve eylemsizlik diye bir şey var demedim. Neden demedim? Ö S Y M size bu soruyu şöyle sorabilir. Arkadaşım bu vaziyette cisme etki eden kuvvetleri gösteriniz diyor. Bazı arkadaşların da eski çözüm aklında kalıyor. Hocam yukarıya da M çarpı A yok mu? Yok arkadaşım öyle bir kuvvet. T var, M G var. Bu cisme etki eden başka bir kuvvet yok. Neyse, formülü şu şekilde biliyorsanız zaten öyle de böyle de bu soruyu çözersiniz.
Net kuvvet zaman grafiği. Kuvvet zaman, net kuvvet nerede yazıyor? Nereden uyduruyorsun ya? Doğrusal bir yolda t eşittir sıfır anında durmakta olan cisme etki eden yola paralel net kuvvetin e demiş burada işte. Net kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi zaman aralıklarında cismin çizgisel momentumunun büyüklüğü artmaktadır diyor. Canım arkadaşım, bu grafiğin alanı sana neyi veriyor? Alanı F çarpı T'yi. E, F çarpı T ne? İtme. Peki itme ne? Momentumdaki değişim. E peki çizgisel momentumun büyüklüğü artmaktadır diyor. E canım arkadaşım, birinci aralıkta bunu biz üçgensi üçgensi görsek bak. Bir üçgen, iki üçgen, bir üçgen, bir üçgen. Burada I itme uyguladım. Burada I itme uyguladım. Burada I daha itme uyguladım. Burada eksi I itme uyguladım. O zaman bu durumda momentum sıfır anında momentum T eşittir sıfır anında, T eşittir sıfır anında momentum P eşittir sıfır. Peki T anında arkadaşlar, T anında momentum iki P olur mu? Olur. Niye? E, I'ları P diye düşün işte. İtme momentum ya. O zaman şöyle demek istedim canım arkadaşım. Hemen kızma. Burası P ise burası P ise burası da P. E, burada eksi P dedim. He, o zaman burası ne yaptı? iki P yaptı T anında. Peki canım arkadaşım üç T anına gelelim. Ne üç T'si? iki T var daha dostum. Acele etme. iki T anında bir P daha arttı. Momentum üç P oldu. Hmm. üç T anında arkadaşlar bir P'mi geri kaybettim. iki P'ye düştüm. O zaman çizgisel momentum sıfırdan ikiye arttı. ikiden üçe arttı. üçten ikiye burada art. Burada art. Sen burada git ne yap? Azal. Yazık. O zaman bize neyi soruyor? Nerede artmıştır diyor. İtme ile arkadaşlar momentum değişimi aynı yönlü olduğuna göre sıfır T ve T iki T aralığında momentumu artmıştır. Diğer aralıkta azaldı. Büyüklükleri sırasıyla F ve F kök iki olan F ve F kök iki hemen üstüne yazalım kafamız karışmasın. F'e F kök ikiymiş. Hmm. Diyor ki O noktasındaki menteşe etrafında serbestçe dönebilen eşit bölmelendirilmiş kare levhaya şekildeki gibi uygulanmaktadır. Levhanın ağırlığı önemsenmediğine göre levha ile aynı düzlemdeki bir ve iki kuvvetlerinin O noktasına göre bileşke torkunun yönü ve büyüklüğü nedir demiş. Şimdi canım arkadaşlarım e bu F bir bu torkla bu yönde çeviriyorsa dönme yönü bakın. Bu da yine aynı yönde çeviriyorsa bunların bir kere tork büyüklüklerini toplayarak bulacağız. Şöyle ki birincisi arkadaşlar F çarpı iki D kadar bu kimin torku? Tork bir. Birincinin torku. Nedir? Şurası D demiş, burası da D demiş zaten dik. Peki kuvvet çarpı dik uzaklık mantığıyla o zaman burası iki kök iki D olmaz mı? Bak arkadaşım şuradan şöyle dik ya zaten. Hoba bak böyle çizdin. O zaman ikincinin torku aynı yönde olduğuna göre tork iki diyelim.
F kök iki çarpı iki kök iki D. E topla arkadaşım. Kök iki kere kök iki, iki kere iki dört, dört iki, altı F D torkum var. Ha, altı F D torkum da artı yönde midir arkadaşlar? Hayır canım arkadaşım. altı F D tork artı yönde döner, doğru. Bu dönme yönü nedir deseydi artıdır. Ama bize neyi sormuş? Torkun yönünü. Torkun yönünü nasıl buluyorduk? En sevdiğiniz kurallardan sağ el kuralı. Sağ el arkadaşlar neydi? Dört parmak dönme yönü olmak üzere. Baş parmak neyi veriyordu bize? Baş parmak tork vektörünün yönünü veriyordu. E canım arkadaşım, şimdi ben sağ elimi e, göstermeye erindim. Şöyle dört parmağımı ben böyle kıvırırsam, bak dört parmağımı böyle kıvırırsam, sağ elimi bak bir parmak, iki parmak, üç parmak, dört parmak şöyle çevirdim diyelim. Hepsi böyle dönerse baş parmağım neyi gösteriyor? Sayfadan dışarıyı gösteriyor. Baş parmak neyi gösteriyormuş? Sayfadan dışarıyı, yani şöyle bir nokta gösteriyor. Torkun yönü bu arkadaşlar. O zaman dışarı yönde altı F'de tork vektörünün büyüklüğü ve yönü olur. Dönüş yönü nedir deseydi artı yön derdik. Özdeş makaralarla kurulan şekildeki düzenekte P ağırlığındaki K cismi F büyüklüğünde kuvvetle dengede tutuluyor. Ne kadar güzel. O zaman şöyle mi diyorduk biz buraya? Yani buraya da F diyorduk. Buraya da F diyorduk. Oh ne güzel. Özdeş makara deyince kesin makaranın ağırlığı var diyorduk. Aa, yaşasın. İki tane F kimleri tutuyormuş? P cismin ağırlığını, bir de Mahmut abiyi, makarayı tutuyormuş. Hemen bir yazdık ya, bir okusaydık. Sistemde kuvvet kazancı birden büyük olduğuna göre her bir makaranın ağırlığı kaç P olamaz demiş. Aslında cevap şu an sırıtıyor bize arkadaşlar. Böyle soruların cevabı E gelir genelde. Niye E gelir? Şimdi arkadaşım burada sınır değer zaten P'dir. Şimdi niye öyle dedin hoca, bir çözseydin. Canım arkadaşım, P bölü F neydi? Kuvvet kazancı. Kuvvet kazancı. Keke dediğimiz neydi? P bölü F. Peki bu P bölü F dediğim olay arkadaşlar bir olsaydı, bir olsaydı, bir olsaydı. O zaman ne olurdu? P ile F eşit olurdu. Ha, o zaman ne derdim ben? P ile F eşitse bak burası da o zaman P olur. İki tane P P ise makaranın ağırlığı da P olurdu. Ha, bir kere makaranın ağırlığı P olamaz. Tamam, onu zaten anladık. Şıklarda olsaydı lap diye işaretlerdik ki dört bölü üçü işaretledim. Niye? Şimdi sevgili arkadaşlar, makaranın ağırlığı için öncelikle şöyle yazalım.
Ben buradan P'yi çekersem P dediğim olay iki F eksi makara olur. Güzel. iki F eksi makara oldu. E şahane. Peki P bölü F ne olacakmış? Birden büyük olacakmış. P bölü F eşittir diyorum. Yani iki F eksi makara bölü F büyükmüş birden. O zaman F'i karşıya at burada. Sonra iki F eksi makara büyüktür F'ten. O zaman arkadaşlar ne oluyor? F büyüktür makara oldu mu? Oldu. Ha, peki F büyüktür makara oldu. E, bir olsaydı P ile F eşitti ya. Birden büyük olduğuna göre zaten P de F'den büyük değil mi? P F'den zaten büyük. F de M'den zaten büyükmüş. Oo maşallah. O zaman arkadaşlar makaranın ağırlığı ne demeye dört bölü üç olsun ki? Devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Işığın çift yarıkta girişimi için kullanılan şekildeki deney düzeneğindeki ekipmanlarından diyor hangileri tek başına artı x yönünde kaydırıldığında ekranda oluşan aydınlık saçakların genişliği artar demiş. Hmm. Hangi yönde demiş? Artı x, yani şu tarafa gidecekler değil mi? Şimdi önce saçak aralığını bir hatırlayalım. Neydi saçak aralığı? L lambda bölü D çarpı N. Ben dana diye öğrettiydim arkadaşlara. L lambda bölü dana diyorduk biz buna. L lambda bölü D N arkadaşlar. N indis, L fantla ekran arası uzaklık. Lambda zaten bildiğin dalga boyu. N bu aralığı dolduran indis. D de şurası canım arkadaşım. Peki şu an bu düzenekte D'yi değiştirmek diye bir şey söz konusu değil. D elendi. D nereye gidiyor? Arkadaşlar ışık kaynağı artı x yönünde gelirse, ışık kaynağı artı x yönünde gelirse ne oluyordu? Parlaklık değişiyordu. Parlaklık değişir. Ama formülle ilgili bir şey değişmiyor. Peki ben ne istiyorum? Oluşan aydınlık saçakların genişliğinin artmasını istiyorum. Peki yarıklar düzlemi x yönünde giderse, yarıklar düzlemi böyle giderse o zaman L ne oldu? Azalır oldu. O zaman delta x ne oldu? Azalır oldu. Bu da pek işime yaramadı. Pek değil, hiç işime yaramadı. Peki ekran. Arkadaşım sonunda birisi tuttu mu tuttu. Ekran artı x yönünde giderse L ne yapar? Aradaki uzaklık artar. L'nin artması da delta x saçak aralığını ne yapıyor? Artar diyor. O zaman yalnız üç seçeneğini işaretliyor ve geçiyor. Hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda yerden şekildeki gibi V bir V iki büyüklüğünde hızlarla düşey olarak atılan cisimlerin çıkabileceği maksimum yükseklikleri eşittir. Arkadaşlar bunu az önce bir denemede daha çözdüğüm gibime geliyor ya hani. Şimdi olay şu mudur? V iki çarpı sinüs alfa ile V bir aynı büyüklükte olmalı. Yani süreler aynıysa V bir buraya gelir arkadaşlarım. V bir buraya gelir. Düşey bileşenleri demek ki neymiş? Eşitmiş. Ha, tamam. Peki çıkacakları maksimum yükseklikler eşit. Buradan söyledik bunu. O zaman bu şartlar altında bir kere V iki hızının büyüklüğü kesinlikle V birden fazladır. Öncelikle bunu atalım, işaretleyelim. E, maksimum yükseklikleri aynıysa H eşittir bir bölü iki G T karenin bana verdiği yetkiyle G aynıysa H aynıysa T de mecbur aynıdır. İkinci plandan da bunu söyledik. Havada eşit süre kalırlar. Şahane. Cisimlerin kütleleri eşitse çıkacakları maksimum yükseklikte yere göre potansiyel enerjileri. Canım arkadaşım potansiyel enerji M G H. E, G ikisinde de aynı. Çıkacağı yükseklik aynı. M'ler eşitse potansiyel enerjileri de birbirine eşittir ve cevap E seçeneği olacaktır. Cihan kullandığı araba ile doğrusal bir yolda ilerlerken bir pedala bastığında kendisinin arabanın önüne doğru hareket ettiğini söylüyor. Arkadaşın uçası gelmiş arkadaşlar arabadan. Sizce hangi pedala bastı? E tabii ki frene arkadaşlar. Gaza bassaydı arkaya doğru ne yapıyorsun? Yapışıyorsun gaza bastığın zaman. Durumunu korumak istediğin için. Araba gitmek istiyor, sen kalmak istiyorsun. Ama frene basınca bu sefer araba durmak istiyor, sen fırlayıp gitmek istiyorsun. O zaman bastığı pedal nedir arkadaşlar? Fren pedalıdır. Pedala bastığında diyor ya neymiş? Fren pedalı. Peki fren pedalına, pedalına bastığımız zaman araç ne yapar? Yavaşlar. Peki canım arkadaşım, hızı ile ivmesi zıt işaretlidir. Bana hangileri yanlıştır diyor. Daha doğrusu hangisi yanlıştır diyor. Bir tane yanlış bulmam lazım. Peki şimdi hemen bir hatırlatma yapayım. Mahmut arkadaşımız V hızıyla bu tarafa doğru gidiyorken ben onu arkasından itersem F kuvvetiyle nasıl bir hareket yapar? Hızlanan hareket yapar. Peki Mahmut arkadaşımız V hızıyla böyle giderken geriye doğru çekersek yavaşlar. Peki kuvvetle ivme mutlaka aynı yönlü değil mi? Şimdi bu kafayla bakalım. Hızlanan hareket mi, yavaşlayan hareket mi? Bu arkadaş yavaşlıyor. Yavaşlayan harekette hızla kuvvet ve hızla ivme zıt. Hızı ve ivmesi zıt işaretlidir. Yakışır. Hızı ile yer değiştirmesi aynı işaretlidir. Doğru. Çünkü hız nereye? Biz oraya modeli var arkadaşlar. Sonuçta adam nereye gidiyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Delta X yer değiştirme her ikisinde de aynı, yavaşlayıp duracak çünkü. Peki yavaşlamaktadır diyor. Yavaşlamaktadır diyor. Şunu da tamamlayayım. Yavaşlamaktadır. Heh.
Doğru, haklı zaten. Net kuvvet ile hız aynı yönlüdür. Yok dostum, net kuvvetle hız aynı yönlü olsa hızlanırdı. Net kuvvetle bakın hız zıt yönlü. O zaman bu gitti. O zaman net kuvvetiyle ivmesi aynı yön. Arkadaşım ivmeyi zaten kuvvet oluşturuyor. O zaman mecbur aynı olacak. Cevap D seçeneği oldu. Eşit kütleli K L cisimleri R ve iki R yarıçaplı şekildeki yörüngelerde düzgün çembersel hareket yaparken cisimlerin açısal momentumları birbirine eşit oluyormuş. Hmm, açısal momentum neydi arkadaşlar? Burada M R'den çözelim. M V R'den. Yakışır bence. Açısal momentumları eşitmiş. E, kütleleri de eşitmiş çünkü malzemeler belli. O zaman birincinin kütlesine M dedik, hızına V bir dedik, yarıçapına R. Eşittir. İkincinin kütlesi, aa, o da M'ymiş. Hızı V iki, yarıçapı iki R. Arkadaşım matematiğin bize verdiği yetkiye dayanarak buraya V, buraya iki V demez miyiz? Dedik gitti. Al sana iki M V R, iki M V R. Hem buradan da diyor ki periyoda geç. Arkadaşım çembersel harekette V eşittir iki pi r bölü t değil miydi? Yazsana o zaman iki V eşittir iki pi çarpı r bölü T K. Öbürü de V eşittir iki pi çarpı iki R bölü T L. E böl gitsin arkadaşım bunları. Böl gitsin. E o zaman buradan ne geliyor? T K T L oranı. Şimdi burada normalde T L T K oranı geliyor. Şu ikiyi de karşıya atınca buradan dört gelir. Ama ters çevirirsem bir bölü dört olarak çıkıyor arkadaşlar. Matematiğine erindim zannetmeyin. Az da siz uğraşın diye dedim. Şunlar gidiyor ya arkadaşım bak. Şununla zaten bu gitti. Şununla şu zaten gitti. Şu ikiyi buraya atarsam bölü iki. Ters çevir yukarı at dört. T L T K dört. T K T L bir bölü dört işte. Su derinliği sabit bir dalga lehinde aynı anda eşit periyotla çalışmaya başlayan S bir S iki noktasal kaynaklarından çıkan dalga tepeleri düz çizgi. Ne güzel. Kesikli çizgilerde o zaman çukurdur. Evet. Buna göre gösterilen noktaların hangilerinden düğüm çizgisi geçer? Hemen hatırlayalım. Tepe artı tepe ya da çukur artı çukur neydi? Katar. Diğer adı? Diğer adı ne ya? Bunların bir sürü ismi var arkadaşım. Bunun bir adı Katar. Sonra bir adı maksimum genlikli. Bir diğer adı hareketli. Hareketli ne ya? Bunlar durmuyor arkadaşlar. Sürekli hareket eder. Hareketli. Sonra başka bir isim var mı? Var. Bir de karın diyorduk herhalde. Karın noktası. Peki. Tepe artı çukurun buluştuğu yer neydi? Tepe artı çukurun buluştuğu yer düğüm. Düğümün diğer adı var mı? Olmaz mı? Minimum genlikli nokta.
Minimum genlikli ya da durgun noktalar arkadaşlar. Su yüzeyindeki seviye olur. Çünkü tepe çukuru götürür. O zaman benim arayacağım yerde bir çizgi bir kesikli çizgi geçecek. Bakın L'de ne var? L'de hemen yazalım L'de. Çukur artı çukur ne yaptı bu? Katar yaptı. Düğüm yapmadı. Peki M'ye gelelim. M'de sevgili arkadaşlarım bak çizgi çizgi. Kesikli çizgi değil. Çizgi çizgi. O zaman tepe artı tepe. Bu da ne yaptı? Katar. Ama bak K arkadaşıma bir tane çizgisi var. Bir tane de kesikli çizgisi var. O zaman ne yaptı? Tepe artı çukurla düğüm noktası oldu. İ akımı geçen sonsuz uzun iletken tel ile aynı düzlemdeki özdeş P R S iletken halkaları şekilde konumda tutuluyorlar demiş. E güzel. Bunlar ok yönünde V hızıyla çekilmeye başladıklarında diyor P halkası ulaşıncaya kadar, tele ulaşıncaya kadar geçen sürede P R S'de oluşan E M K'lerin büyüklükleri için ne deriz? Şimdi öncelikli olarak E M K denklemimiz eksi delta fi bölü delta t. Kim demiş bunu? Michael Faraday demiş sizin için arkadaşım. Akı değişimi bölü zaman. Hocam hepsi aynı hızlı, hepsi de aynı olmaz mı? Olmaz arkadaşım. Bak şöyle düşün. Burada diyelim ki akı fi kadarsa. Fi kadarsa burada da akı fi kadardır. Peki bu D kadar mesafeye geldi. Hani olmaz da tam üstüne doğru geldi. Burada iki fi oldu diye kabul edersem. E bu bir D kadar daha uzaklaştı. O zaman bu bölgedeki akı kaç? Fi bölü iki. Hatta D kadar daha gidelim. Bak D kadar daha gidelim. Buraya kim gelecek? Buraya da S halkası gelecek ya. Al arkadaşım buna da fi bölü üç de mesela. Niye? Arkadaşım bir bölü D uzaklık, bir bölü iki D uzaklık, bir bölü üç D uzaklık. Uzaklaştıkça akı ne oluyor? Azalıyor. Peki sen bunlara aynı hızla hareket verdiğine göre süreler aynı. Diyorum ki birincideki akı ne kadar değişmiş? Fi kadar değişmiş. Bu buraya gelene kadar akı fi kadar değişiyorsa buradaki akı fi bölü iki kadar değişmiş. Peki buradaki akı arkadaşlar bir bölü iki ile bir bölü üçün farkı fi bölü altı mı oluyordu ne? Öyle değilse de zaten bir bölü ikiden ne? Küçük arkadaşım. O zaman bu durumda elde edilen E M K'lardan en büyük P'deki, sonra R'deki, sonra S'deki P büyük R büyük S seçeneğini yani A'yı işaretledim. Ağırlığı ihmal edilen, hmm, ağırlık yok bakın burada. Ne ile ilgileniyoruz? Sadece levhalar arasındaki alanla ilgileniyoruz. Ağırlığı ihmal edilen Q yüklü parçacık bir üretece bağlanarak yatay paralel levhalar arasında yatay V hızıyla atıldığında şekildeki yörüngeyi izleyerek M noktasına çarpıyor demiş. Güzel. Peki bunu saptıran, yani H yüksekliği düşmesini sağlayan şey bir bölü iki A T kare olabilir mi?
Olabilir. Peki hız burada var mı arkadaşım? Hani hızın değişmesi burayı etkiliyor mu? Etkilemiyor. Peki A nasıl bulunuyor burada? A da arkadaşlar hatırlar mısınız? Kayınvalide bölü damat formülü vardı. Q V bölü D M yazıyorduk. D derken de şurasıydı. V değil dostum, D yazacaksın ya. D dediğim burasıydı. V dediğim buydu. Hatta şöyle de diyebiliyorduk. A eşittir hocaya Q çarpı E bölü M yazsana, oradan da anlardık. Dediniz mi? Dediniz. Peki. Şimdi diyor ki cisim aynı noktadan V bölü iki ile atılmış. Yani V bölü iki ile atılması ivmeyi etkilemiyor gördüğünüz gibi. İvmeyi etkilemediğine göre dolaylı yoldan süreyi de etkiledi mi? Etkilemedi. Peki bu bir yatay atış hareketi ise x eşittir V çarpı T'ye göre düşünürsek. Başta ben kaç birim uzağa düştüm? iki x uzağa düştüm. Ne ile? V ile T sürede. Peki yeni durumda hızım yarıya düştü, sürem aynıysa. E arkadaşım mesafede yarıya düşmez mi? O zaman soru işaretli yere ne gelecek? X gelecek. O zaman bir bölme ilerisi de nedir? L noktasıdır diyebiliriz. Bir alternatif akım kaynağına ayrı ayrı bağlanan direnç, bobin ve sığacın özellikleriyle ilgili hangileri doğrudur? Direncin değeri alternatif akımın frekansına bağlı değildi. Direncin değeri neydi? R'ydi. R'nin formülü neydi? Yoktu ki. R'nin formülü R arkadaşlar. Hatta Rho çarpı L bölü A da elektrik akımında normal direncin formülü değil miydi? E bu frekanstan gördüğünüz gibi etkilenmez. Dolayısıyla arkadaş haklı. Bobin frekansı yüksek olan alternatif akıma karşı daha fazla indüktif reaktans uygular. Türkçesini söyleyeyim. Bobinin X L'si iki pi F L idi ya. Ha, frekans artarsa X L yani bobinin direnci artar demek istemiş. İndüktif reaktans bobinin alternatif akıma karşı direnci. Alternatif akımın yönü sürekli değiştiği için değiştiğinden sığaç sürekli elektrik yüküyle dolup boşalacaktır. Bu da sığacın alternatif akımdaki olayı arkadaşlar. Ne yapıyor? Sürekli yön değiştiriyor. Yön değiştirince de ne yapıyorsun? Doldur, boşalt, doldur, boşalt, doldur, boşalt durumu var. Peki bu durumu biz ne için kullanıyorduk? Alternatif akımı doğru akıma çevirme devrelerinde işe yarıyor. Sürtünmesi önemsiz yatay bir düzlemdeki K noktasal cismine F bir, F iki, F üç kuvvetleri uygulandığında cisim artı x yönünde sabit hızla hareket ediyor demiş. Canım benim burada artı x'ten ziyade önemli olan şu. Sabit hızla hareket ediyor. Sabit hızla hareket ediyorsa F net eşittir sıfır.
Yani bu kuvvetlerin bileşkesinin ne olması gerekiyor? Sıfır olması gerekiyor. Peki. O zaman bunları ben ucuca eklesem, F birin ucuna F ikiyi eklesem de buraya gelse. He, peki bileşkeyi sıfırlayan son vektörüm F üç nasıl olmalı? Bileşkeyi sıfırlaması için böyle olmalı. Peki ben F üçü şuraya taşıyıp da gösterirsem X bileşeni kaç birim? iki. Y bileşeni kaç birim? bir. iki ve bir B seçeneği oldu. Yaşasın son soru dediniz mi? Demişsinizdir sizi sizi. Fizik dersinde öğretmen yüzey alanları A ve iki A olan levhalar arası uzaklığı da D'ye iki D olacak şekilde yerleştirerek üç farklı sığacı şekildeki gibi çizmiş. E sonra özdeş üreteçlere bağlamış. Yani bunların potansiyelleri aynı. E peki arkadaşım cıvık formül ya da aç insanlar için tersten güveç de oluyormuş ya hani. E, cıvık ya da güveç hangi şekilde aklınızda kalırsa yeter ki hatırlayın. Peki ikinci olayda C eşittir epsilon A bölü D mantığı var mıydı? Vardı. Peki sevgili arkadaşım, birinci sığaçta aralarındaki ortamlar aynıysa levha A uzaklık D, A'ya D, C kapasite dersem sığ olarak iki A D o zaman iki C olacak. Peki alanları aynı, uzaklık iki katı olunca C bölü iki oldu mu? Oldu. Tek tek epsilon A bölü D ile uğraştırmayayım dedim. Şimdi birinci sığaçta Q yük birikmiş. E canım arkadaşım Q eşittir C çarpı V. O zaman Q iki eşittir iki C çarpı V. O zaman Q üç de eşittir C bölü iki çarpı V. E arkadaşım sen buna Q dediysen buna ne dersin? iki Q. Öbürüne de Q bölü iki dersin. A'yı da işaretlersin. Yaşasın test bitti dersin. Arkadaşlar bir testin daha dibini bulduk. Sonuna kadar geldik. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.